Herkese merhabalar, ben Naile. Ee, umuyorum ki bu çekmeye çalıştığım son videodur. <laughs> Çünkü sabahtan beri video çekmek istiyorum. otuz kere çektim. Ama bir türlü beğenemedim. Konuşmalarımı falan beğenmiyorum. Boş konuşuyorum. Artık gerçekten umarım bu son videomdur. Ee, bugün sizlere Mehmet Davut Özdal'ın sorduğu bir soruya yanıt vermek için video çekiyorum. Sorumuz şu. Eğer insanüstü bir gücün olsaydı bu ne olurdu ve bu güçle ne yapardın? Hemen söylüyorum. Ee, ben e, zamanla oynamayı çok isterdim. Ee, zamanı genişletmek, zamanı daraltmak, hızlı akmasını sağlamak, yavaş akmasını sağlamak, aynı anda iki yerde birden olmak. Yani mesela hani bir yere gidiyorsunuz ama oraya gittiğiniz için öbür yere gidemiyorsunuz mesela. Aynı anda iki yerde birden olmayı isterdim. Zamanı geriye alıp. Hmm, ya da zaman bulamıyorsunuz bazı şeylere. Çalışıyorsunuz ama zamanınız yetmiyor. Ee, bu tarz şeyler benim çok e, sıkıntılı olduğum işler. Yani gerçekten çok zamanı takıntılı bir kadınım. Ve ya hem bunun e, bilimsel boyutuyla aslında çok ilgileniyorum. Hem felsefi boyutuyla ilgileniyorum. Bununla ilgilenen edebiyatçılar var. Onlarla da ilgileniyorum. <laughs> e, bir de yani sürekli zamanım yok, zamanım yok diye ortalarda dolanan da biriyim aynı zamanda. O yüzden e, bu zaman konusu çok ilgimi çekiyor. Bir de ilgimi çeken iki noktayı söyleyeceğim. Konuyla çok alakası yok ama şunu çok ilgimi çekiyor benim. Yani zamanın doğrusal bir şekilde akmadığı, dairesel bir şekilde, yani hani o iç içe geçmiş anlar teorisi. Bunu herkes bilir. Bir de bazı felsefeciler ve edebiyatçılar da söylüyor. Diyor ki e, zaman herkese göre değiş, e, herkese göre değişen bir zaman algısından bahsediyor. Yani herkesin zamanı algılayış tarzının farklı olduğuyla ilgili e, düşünceler. Bu da benim gerçekten çok ilgimi çekiyor. E, nihai olarak zamanla ilgilen, zamanla e, oynamayı çok isterdim. Böyle bir süper gücüm olsun isterdim. Ve bununla ne yapardın diye sorarsanız da bununla ne yapardım? E, çalıştığım zamanlar e, ya da mesela şu an çeviri yapıyorum <laughs> ve çok zamana ihtiyacım var. E, ve bu yüzden zamanımı daha da e, genişletmek isterdim. E, işime gelmediği zaman zamanın hızlı akmasını sağlamak sağlardım. Sıkıldığım zamanlar böyle yapardım. Çok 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 uzattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu son videommuş. Çok mutluyum şu anda. Beni dinledi- dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Durdurmayacağım. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.